1992 Barcelona Sözleşmesi ve Avrupa Konseyi'nin e, toplantısıyla bu canlı kırmızı liste altında, yani nesli koruma altında olan türler içerisine alınmıştır. E, biz çocukluğumuzda bu canlıyı çıkarıp e, balık yemi olarak çok kullanıyorduk. E, kıyı tahribatı, ondan sonra kıyıların dolması, e, balıkçılık aktivitelerinin verdiği zarar, yani mesela ağlara takılıyor, çıkıyor, ondan sonra balık yemi olarak kullanılması gibi pek çok etkenlerle bu canlı avlanıyordu, ölüyordu. Fakat bugün hepsinden daha büyük bir tehlike var. Ee, Haplosporidin pine adında bir parazit Akdeniz'den bu yana bütün bu türü öldürüyor. Ee, şu an bir doktor öğrencim bu konuda tez yapıyor. Ee, Boğaz'da pinanın popülasyonunu araştırıyoruz. Ve şu an boğazın orta noktalarına yani kepeze kadar hiçbir canlılık yok. Yani Ege Denizi'nden bu tarafa. Fakat Marmara'ya doğru canlılık var. Ee, yani bu da hastalığın yavaş yavaş Ege'den Marmara'ya doğru yürüdüğünü bize gösteriyor.